Hocam maskeyi niye çıkardın ya?
Arkadaşlar bugün e, önemli bir konuda bilgilendirmek için bu videoyu çekiyorum. E, kritik bir hastanın böyle bir ameliyatını şu anda ameliyattan çıktım. Bakın bu kadının rahiminde çocuk kafasından daha büyük, çocuk kafasından daha büyük bir miyom var, ur var. Ve bunun rahimini yumurtalıklarını kırk beş yaşında bir kadın. Ee, bana geldiğinde iki gün önce bu kadının vücudunda kan bitmişti. İki aydır hastanelerde dolaşıyormuş bu kadın. Ameliyat yapılmamış. Ve bu kadını yatırıp altı ünite, altı şişe kan taktık. Ondan sonra ameliyata hazır hale geldi. Ameliyatında yumurtalıklarıyla beraber komple bir şekilde kanatmadan mümkün olduğu kadar. Hasta aynı zamanda şeker hastası, diyabetik tansiyon hastası, bir sürü problemler var. Obezitesi var, problemli bir hasta. Eğer ameliyat olmasaydı da ölecekti büyük olasılıkla. Ee, şimdi ameliyattan sonra da birkaç ünite belki tekrar ihtiyaç olacak, kan takacağız. Ee, benim bu videoyu çekmemin sebebi şu. Bakın bu miyom dediğimiz hastalık kanser değil. Şu gördüğünüz rahimden çıkmış. otuz yaşından sonra yüzde otuz kadında, yüzde otuz kadında yoldan çevirip muayene ederseniz bu miyomları rahimde görebilirsiniz. Bu kansere dönüşmeyen ama gittikçe büyüyen ve ilaçla tedavisi olmayan bir hastalık. Ee, hamile kalmanıza falan engel olabilir, düşük yapmanıza sebep olabilir ama kanama yapar, en çok kanama yapar. Ee, yaşı kırkın üzerindeyse, hastanın çocuk problemi yoksa burada hastanın rahimini komple bir şekilde miyomla birlikte almak gerekiyor. Çünkü kanamadan hasta ölebilir. Size söylemek istediğim şey şu. Eğer rahiminiz zaman zaman gidip ultrasonla karnınızda e, rahiminizde bir problem var mı yok mu diye senede bir kere iki kere otuz yaşından sonra gidip mutlaka kontrol ettirin. Bir. İki. Eğer bir miyom görüldüyse bu miyom altı santime kadar ortalama pek bir şey yapmaz genellikle. Ee, daha da fazla büyüyorsa bunun küçülme ihtimali olmadığı için artık ameliyat olmayı kafanıza koyun, planlayın, kendinize ameliyat yapacak bir doktor bulun ve bu ameliyat basit bir ameliyata değil, rahim histerektomi ameliyatı çünkü. Ee, ön tarafta idrar torbası var, bakın şu tarafta. Bu kadın bir de daha önce sezeryen geçirmiş. Sezeryen geçirdiği için bakın burada da yapışıklık var. Ameliyat sırasında burada idrar torbası delinebilir şu yapışıklık yerinden. Onun için riskli bir ameliyat. Ön tarafta idrar torbası, arkada da bağırsak var. Dolayısıyla hem idrar torbasına zarar vermeden hem de böbreklerden idrar torbasına gelen üreter dediğimiz iki tane e, idrar borusu var. Onlar bu ameliyat sırasında bakın şurada zarar görebilir. E, tecrübeli bir doktor tarafından zaten yapılması gerekiyor ameliyatın. E, tecrübesiz doktorlar da zaten bu tür ameliyatlara bulaşmaz. E, ilgili büyük bir hastaneye gönderir. Onun için e, sizden ricam, miyomunuz varsa mutlaka bu işin sonu ameliyatla biteceği için işi takip edin. Böyle altı şişe kan tıkacak hale gelmeden bir an önce ameliyatınızı yaptırın. Ee,